Evet selam arkadaşlar, ben Salih. Yani diyeceksiniz şimdi ikinci kanalımda paylaşım bu video. Çünkü Roblox güncellenmiş, yere sürüm çıkarmış arkadaşlar. Hatta görev çubuğundan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Bakın böyle bir video çektim. Roblox'un güncellenmiş, böyle nereden anladım, böyle Roblox'a girecektim. Böyle diyor ki bu uygulamanın tarihi geçmiş. Böyle Microsoft Store'dan güncellememiz gerekiyormuş. Ben de güncelledim, bakın. Bakın arkadaşlar. Açılmıyor. Neden? Ha burada nasıl? Yeni profilim. He. Roblox Windows. Eskiden burada sanki böyle eski bir tane logo vardı. Burayı değiştirmişler. Dur lan, buradan şu Xbox kapatak ya. Evet, değiştirmişler Roblox'u. Hiçbir şey değişmemiş ki arkadaşlar. Yani açılırken böyle oturum açılıyor gibi bir şey geliyor. Hatta göstereyim. İnşallah hesabım. Arkadaşlar son günlerde benim dişim ağrıyor. Bakın görüyorsunuz, oturum açılıyor yazıyor. Bu değişmiş yani. Artık burada iki tane Roblox var. Yani değişmiş arkadaşlar. Veri etkinleştiriyor mu? Bakın arkadaşlar, Roblox değişmiş. Açılırken böyle oturum açılıyor şey geliyor artık. Yani Roblox güncellenmiş arkadaşlar. Kendine güncellemiş direkt arkadaşlar. Lan inşallah yine hesap, yine oturum açmak zorunda kalmayız ya. Bir bu başladı arkadaşlar. Bir bu başladı arkadaşlar. Burada şey neymiş? Bu olunca böyle şey oluyor. Robot gibi geliyor sistemleri. Bir dakika, varsayılan yapak. Eğer sesim geldiyse. Ha siktir arkadaşlar, olmuyor. Bekle arkadaş. Heh, oldu. Arkadaşlar değişmiş işte. Hiçbir şey değişmedi diyorsunuz. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz arkadaşlar? Burası değişmiş, böyle tavsiye edilen oyunlar var artık. Aa bak arkadaşlar, ben de bunu oynayacaktım. Hani bir dahaki videomuzda bunu oynayak mı arkadaşlar? Böyle artık böyle cumartesi hafta sonları çekeceğim videoları. Diğer gün onları oynayak mı? Dur bir dakika, ışığı açak. Ya oynayak mı arkadaşlar? Neyse, böyle güncellenmiş işte. Hatta avatar yerine bakak. Ha yok, orası güncellenmemiş. Bak.
Neden çıkmadı? He, kendimiz tasarlayacakmışız. Arkadaşlar bir aralar bu kostümler çok popülerdi. Tamam, yeter. Evet, değişmiş. Hadi biraz daha bir şeye bakınak. Başka neler değişmiş? Hiçbir şey değişmemiş. Anladım. Profilin tamamını görüntüle. Lan benim Roblox hatalı arkadaş. Yok, hatalı değil, biraz pingim çok yükseliyor. Ondandır. İnternet kablosu çekmeyi düşünüyorum artık. Ha bu arada arkadaşlar, madem bunu yapmışız, o zaman Instagram, benim bir tane Instagram hesabım var, hatta iki tane var. Hadi onun şeyini değiş. Hadi onu orijinal böyle bu hesap yapacağım. Bazı şeyler yayınlayacağım arkadaşlar. Hatta bunu da yapak arkadaşlar gözünüzün önünde. Girek buraya ve şöyle geliyoruz profile, bakın Polat Alemdar var. Profil düzenle. Fotoğrafı değiştir. Fotoğraf yükle. E nerede? Tüm dosyalar. Ha yok, o dosyayı, dur bir dakika. Bulmaya çalışıyorum. Neyse arkadaşlar, bulamadık şimdi o fotoğrafı ama ben bulup Instagram profilime koyacağım. Videomuz bu kadar da eğer siz kanala abone olmayı unutmayın. Video ikinci kanalımızda şurada yazıyor, şu face web camın yukarısında yazıyor veya bay bay.